Ay, bu büyü kesinlikle işe yarar. Karıştır, karıştır.
Cadı, cadı.
Chloe, seni uzun zamandır görmemiştim. Seni buraya hangi rüzgarlar attı?
Cadı, beni hemen Marinette'e dönüştürmeni istiyorum. Aynısı olmalıyım.
Ha, çok kolay. Seni hemen aradan çıkartayım o zaman. Dönüşüz Marinetus şimdi kus. Ha, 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 ha. İşte oldu.
Süper o zaman. Gidip hemen planlarımı uygulamalıyım.
Dur bekle. Eğer yalanın ortaya çıkarsa geri dönüşeceksin. Aman neyse. Bana ne?
Ben salatayı çok sevdim.
Ben de tatlıya bayıldım.
Merhaba Adrian, sen de mi buradaydın?
Aa, Asu Ela, Marinette'i bekliyorum.
Aa öyle mi? Ben de Barbie ile buluşacaktım. İşte geliyor. Hep böyle yapıyor, hep. Tam evden çıkacağım, gömlek ütületiyor bana ya. Barbie yine niye söyleniyorsun ki? Gel otur şöyle. Aman boş ver, boş ver. Yine aynı Ken. Acaba biraz sen mi fazla üstüne alınıyorsun? Anlamadım ki ben de. <laughs> İşte orada beni bekliyor. <clears throat> Merhaba Adrian.
Merhaba Marinette. Ben yemeklerimizi söyledim.
Aa öyle mi? <laughs> Tamam. Ne söyledi acaba? Diyetteyim ya ben. <laughs>
Buyurun efendim, sosisliler geldi.
Sosisli mi?
Evet Marinette, en sevdiğin.
Aa doğru ya. <laughs> Sosisli. <laughs>
Başka bir isteğiniz var mı?
Beyefendi, bunun üstünde hardal var.
Ha? İyi de Marinette, sen hep buraya gelip hardallı sosis yersin. Ve bana beyefendi mi dedin sen?
Eyvah, kesin Marinette bunu tanıyor.
Marinette, sende bir tuhaflık var bugün. Mike'ı tanımadın mı?
Aa Mike, doğru ya. Tabii ki de tanıdım ya, şaka yaptım.
Neyse, afiyet olsun size.
Barbie, bak burada kim var? Aa, Marinette, Marinette. Hı, kim seslendi bana? Aa, şuradaki kız herhalde. <laughs> Aa, nereye gidiyor?
Merhaba canım. Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Nasılsın? Hı? Ben sizi tanımıyorum. Siz de kimsiniz? Barbie'yi tanımadı. Adrian, neler oluyor?
Ah, Asu Ela gerçekten bir tuhaflık var. Şimdi anlarız.
Canım ya, hatırlamıyor musun? Üniversiteyi aynı okulda okumuştuk. O günden beri hala dört gözsün. <laughs>
Üniversite mi? Marinette, neyse, biz denize gidecektik, hatırlıyor musun?
Aa evet. Hadi gidelim.
Sen denizi sevmezsin ki.
Bu Marinette değil. Bu Marinette değil. Chloe! Ne Chloe'si ya? Ben Marinette'im. Sizi şakacılar. <laughs> Adrian hadi denize gidelim. Bu kıyafetlerle de piştim. Ha? Ha? Aa!
Chloe!
Neler oluyor burada? Chloe işte. Yine yaptı yapacağını.
Neyse Marinette, boş ver. Ben senin için sosisli söylemiştim. Çok seversin. Hem de hardallı.
Adrian bırak şimdi sosisliği. Burada arkadaşımı görmüşüm uzun zaman sonra. Nasıl gidiyor?
Sohbet koyu, ben de katılayım o zaman.
O gün gerçekten çok güzeldi değil mi? Evet, harika bir gündü. Görüşürüz. Hı-hı. Çok eğlenmiştik. Hı-hı. Evet.